Hey, selam, ben Emre ve yanımda Rob var.
Hey evet, ben Rob. Bu kanalda anılar anlatacağız.
Evet, aynı Rob'un dediği gibi. Neyse, başlangıca bir göz atalım. Ne haber?
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim, kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bu.
Bir kanallara göz atalım ya. Ya yine ne oldu ya? Hah, bitti gel.
Güzel güzel göster beni ya. Allah'ım Emre canım sıkıyorsun.
Bitti gel.
Tamam bak bu sefer oldu. Hadi ben gidiyorum.
İnsan bir teşekkür eder.
Mr. Bombastic, Bomba Fantastic.
Üstüme iyilik, sağlık a dostlar. Ceza rap yapar çok kötü tostlar. Bokslarınıza bakama alın afoslar. Dostlarınıza yakın olun abekozlar.